Merhaba arkadaşlar, tekrardan yeni bir araba vloguyla karşınızdayız dostlar. Şimdi uzun zamandır yapmıyordum biliyorum, özür diliyorum bunun için. Ama sizlerden bir ricam var. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlar kısmında da sizlerin favorisini alalım arkadaşlar. Hangi araba favori? Birkaç tane güzel şöyle arabayı detaylı inceleyeceğim sizler için. Öncelikle benim hayalimdeki arabam Mini Cooper, benim en sevdiğim araba. Ee, birkaç tane örnek vereceğim şimdi size. Dünyanın en refah ülkesi Danimarka'dayız şu anda arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz bin kron, iki bin motor, şu motor, tamam mı? Şu fiyatı ve şu da Grön Afgift, yani bin beş yüz kron, yani bugünün parasıyla bin beş yüz lira, altı aylık vergisi var arkadaşlar. Bu dizelmiş bu araç bu arada, iki bin on yedi model. Böyle size birkaç tanesini göstereceğim. Sizler diğer arabaları pause yapıp bakabilirsiniz. Sizlerin fazla zamanını çalmak istemiyorum. Burada bir Hyundai var. Hyundai fazla takılmadan hemen göstereyim. yüz elli dört bin kron, iki bin on yedi model, bir nokta altı motor. Bu da dizel arkadaşlar. Bunun da bin beş yüz kron afgift'i var. Siz göremiyorsunuz ama şurada gösteriyor. Şurada başka bir Hyundai var. Bunun fiyatı da yüz dokuz bin. Yani yüz on işte. yüz on T L'de. Şurada var bir tane Volvo. İsveç tankı diyorlar buna. İsveç'te. yetmiş bin kron. Tabi bunlarda pazarlık payı da var. E, iki bin yedi model. Model iki bin yedi. Afgift'i mesela bakın. E, Danimarka'da aynı Türkiye gibi düşünün. Yaşlandıkça araba vergisi daha çok çıkıyor. iki bin üç yüz kron aylık, yani altı aylık vergisi varmış bunun. Şurada bir Honda Civic sanırım bu. Honda Civic yüz yirmi bin kron. iki nokta iki motor. iki nokta iki motor. iki bin on iki model. üç bin yüz doksan. Of, bu çok pahalı. Şeyi, afgift'i çok pahalı. Yani şu arabayı bedava verse gerçekten almam işin gerçeği. Şurada bir tane Kia'mız var arkadaşlar. yüz otuz dokuz bin, yüz kırk bin kron. Şöyle göstereyim. iki bin on beş model. iki bin motor. bin beş yüz yetmiş. Ortalama Danimarka'da zaten bir nokta beş motoru geçti mi, bir nokta altı motoru geçti mi ortalama bin beş yüz kron, yani bin beş yüz T L fiyat çıkıyor. altı aylık vergisi. Şöyle bir tane Hyundai, Nissan var pardon. bir nokta iki diyor. Oğlum bu nasıl lan? bir nokta iki diyor. iki bin on sekiz modelmiş. iki yüz bin. Bak mesela bu bir nokta yüz doksan, yani bin yüz T L diyelim. altı aylık vergisi. Şöyle. Şurada bir Ford Focus sanırım bu. Bunda bir şey yok. Geçiyorum. Şöyle ufak bir araba. Kia. Danimarka'da çok yaygın bu tarz arabalar. Şöyle seksen bin kron. Bir <laughs> bin motor herhalde. Şuna bak, bir yazıyor aynen. iki bin on sekiz model. Model de çok yeni ve işte bu yüzden seçiyorlar arkadaşlar. altı aylık vergisi sadece beş yüz kron. Gon A'ya. Şöyle bir tane Volkswagen var. iki yüz yirmi bin kron. Tamam, geçiyorum şimdi, ben size birkaç tane güzel Mercedes falan göstereceğim. Volkswagen, Volkswagen.
Almanya'da buna işçi arabası diyorlar. Artık işçi mi artık bilmiyorum ne arabasıysa. Mercedes. Ben bu, bu Mercedes'in bu kasayı çok seviyorum ya. Şu kasayı. Canavar canavar. Ne kadar? iki yüz altmış bin kron. bin beş yüz. bin altı yüz. bir nokta beş motormuş. Burada var başka bir Mercedes. Aynısı, göstermiyorum. Bir tane var burada eski model Mercedes. Şöyle yüz dokuz. yüz on binde. iki nokta altı motor. Bunun vergisi çok olur bakın. üç bin dört yüz altı aylık vergisi. Ya da yıllık, tam hatırlamıyorum. Yıllık da olabilir. Çünkü göstermiyor tam net bir şekilde. Şurada böyle bir Mercedes var. Şöyle var. En başta bir tane araba gördüm ama dehşet. Şimdi gidiyorum şöyle yavaş yavaş sizlere gösteriyorum. Şöyle güzel ilgimi çeken varsa onları göstereceğim. Burada var bir tane yarım milyonluk yeni bu. Şöyle göstereyim. Bu arada neredeyim arkadaşlar? Nordic bilir. Şöyle göstereyim. Gelen olursa benden selam söyler. dört yüz seksen dokuz bin. iki bin on dokuz model. iki bin motor. bin yedi yüz kron Avgift gösteriyor. Bu da dizelmiş bu arada. Burada var bir tane Skoda. Şöyle ön tarafa geçeceğim. Audi'lerin önünden göstermek istiyorum. Hemen geldim. Şurada var bir tane Audi A üç iki yüz on dört bin. A üç. Sizler pause yapabilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız bakabilirsiniz. Mesela şurada bir tane Audi buldum. Şunun güzelliğine bak. Fiyata bak. seksen bin kron. Yani bugünün parasıyla seksen milyar yapıyor. iki yüz iki, iki bin sekiz model. iki bin motor. iki bin yedi yüz kron şeyi var. Gideri var. Half vali. Yani bak half yıllıkmış. O lit. Aynen ben doğru söylemişim. altı aylıkmış. Şöyle bir tane var Audi. altmış bin kron. Şöyle hemen göstereyim. iki bin motor. Üç, bak, bakın ne kadar pahalı vergisi. Yandaki, a, yandaki de Audi, bu da ama bununki iki katı. Çünkü araba yaşlandıkça vergi artıyor arkadaşlar. Burada bir tane var şöyle. B M W. Bir tane daha var B M W'miz. Vah, bu da güzelmiş ha. yüz yetmiş dokuz yüz seksen bin, bir nokta beş motor. Ee, bak bunun vergisi düşük. Ee, motoru, motoru düşük diye bir nokta beş motor diye bin doksan kron. Mesela bu arabaya rahatlıkla binebilirsin burada. Rahatlıkla.
Şöyle başka var B M W. Şurada bir tane bulduydum ben güzel. Hah, şu var mesela. Şu B M W. Arkadan da göstereceğim bunu. i yirmi şey, e, yüz yirmi dizel herhalde sanırım. Evet, dizel. Sport kasa, iki bin motor, iki yüz on dokuz iki yüz yirmi bin aylık gideri, yani altı aylık gideri bin kron. Şöyle göstereyim hemen. Arkadan da böyle görünüyor. Şu var. Şöyle var. Diğer arabaları da göstereyim. Bir sürü araba var. Yani detaylı incelemek istemiyorum. Sizlerin zamanını çalmak istemiyorum. Şu çok güzel görünüyor önden ama bunda bir şey sıkıntı var. Bu araba bayağı sanki takla atık gibi bir şey, bana öyle geldi. Üstte baksanıza boşlukları var. Bir dakika, şöyle önüne doğru geliyorum. Şuradan baktığın zaman camının da sanki yeni orijinal cam olmadığı gibi görünüyor. Bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazar. dört nokta dört motor, iki bin on dört model, altmış bin kron, yani altmış milyarde dört bin kron altı aylık vergisi var. Yani dört milyar. Önden de çok güzel görünüyor. Göstereceğim şimdi ön görünüşünü. Biraz önde hataları var ama şöyle baktığın zaman çok güzel. Şu ah, ah, ah. Arabanın efendisi. Arabaların efendisi Range Rover üç yüz on dokuz bin kron arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç nokta altı motor, iki bin on model. Oo, vergiye baksana abi. Bu adamın <laughs> sekiz bin iki yüz kron ay, altı aylık vergisi. Yani sekiz buçuk milyar yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arabayı da daha yeni satmışlar. Yeni plaka koymuşlar. iki yüz seksen bine satmışlar. Ha pardon, iki yüz doksan bine satmışlar. Şuradakini de elli beş bine satmışlar. Golf'ün şu of, canta bakar mısın şu detaya? Şu detaya aşığım abi ben. Şu detay. Şu öndeki detay. Gerçekten harika. Dışarı soğuk olduğu için videonun devamını evde yapmak istedim. Daha rahat, daha güzel bir şekilde anlatmak için sizlere. Arabalardan bahsedeceğim Danimarka ile ilgili özellikle. Ben ilk geldiğimde Danimarka'ya üç ay içinde ya da üç buçuk ay içinde e, ilk arabamı almıştım. Şuraya koyacağım, görürsünüz. E, Polo almıştım beş bin krona. beş yüz kronda plakasına para ödemiştim. Çünkü o zaman araba trafikten çıkarılmıştı. Bekletildiği için galeride. O yüzden de plakaya para verip alıyorsun. Ve alış yaparken de e, noter gibi şeye gerek kalmıyor. Sadece bilgilerinizi yazıyorsunuz. Direkt size devroluyor. Hatta şimdi de yeni aldığım arabam var İsveç'te. E, dokuz bin krona aldım. Yani on bin krona aldım. dokuz bin T L yapıyor ortalama Türkiye fiyatıyla. Seat Ibiza aldım iki bin beş model.
O aldığım araba Polo beş bin kron aldığımda o zaman Türkiye'deki kurla birlikte iki bin beş yüz T L yapıyordu. O zaman iki bin beş yüz T L araba almıştım. üç ay, üç buçuk ay kullandım arabayı. Sonra Audi A dört aldım dokuz bin krona, Danimarka kronuna. O zaman da dokuz bin kron da dört bin beş yüz kron, yani dört, özür dilerim, dört bin beş yüz T L yapıyordu. Şimdi buradaki mantık şu, şunu anlatmak istiyorum. Mesela atıyorum Danimarka'dasınız. İster pahalı araba alın, ister ucuz araba alın. Bu gayet, bu tamamıyla sizin elinizde olan bir şey. Burada üç bin krondan, beş bin krondan başlayarak üç yüz milyona, dört yüz bine, beş bine, altı bine, yedi bine, bir milyona kadar giden araba fiyatları var. Ee, ve, e, burada bir de şu mantığı da anlatayım size. Araba ne kadar yaşlandıkça özellikle Danimarka'da vergisi o kadar çok artıyor. Yani afgift diyorlar Danimarka'da. Her altı ayda ödüyorsun. Sanırım Türkiye'de de aynı şekilde oluyor. İsveç'te de aynı şekilde. Ama İsveç'te vergi biraz daha düşük. Hemen hemen Almanya gibi sanırım büyük ihtimalle ikinci el arabanın vergisi. E, çünkü iki bin beş model Ibiza'nın altı aylık vergisi yedi yüz kron. Aynı arabanın vergisi ortalama bin beş yüz kron Danimarka'da. Yani iki katı. altı ayda ödediğin fiyat. E, bu arada benim arabada, buradaki araba, şu andaki ikinci arabam bin dört yüz motor. Yani motoru da o kadar düşük değil aslında. Normal yani iki bin motor da var ama iki bin motorlar çok aşırı derecede pahalı oluyor arkadaşlar. Aylık vergisi. Ee, bunun altını çizerek belirtmek istedim size. Araba alırken de burada mesela araba alırken de şundan bahsedeyim. Normal burada Danimarka'da resmi rakamlarla birlikte ortalama bir asgari ücret şeyi yok. Ee, yani Türkiye'deki gibi böyle asgari ücret şeyi yok. Yani nasıl söyleyeyim? Türkiye'deki gibi böyle belirli bir asgari ücret yok. Ama ortalama on beş bin kron vergiden sonra. Şimdi siz internete bakarsanız internette size ne gösterir? yirmi beş bin kron, işte yirmi dört bin kron gösterir. Ee, bu şu anlamına geliyor. O size internette gösterdiği rakamlar vergiden önceki rakamlar. Vergiden sonrası var. Bir de bunun vergisi var. Vergi sistemi de şöyle hesaplanıyor. yüzde otuz sekiz Danimarka'da genel vergi. Tabii bu düşebiliyor, biraz artabiliyor. Fradrag diye bir sistem var Danimarka'da. Diyelim ki yaşadığın yerden çalıştığın yerin arası yirmi iki kilometre mesela. yirmi iki kilometreye kadar Fradrag'ın normaldir. Yani yedi bin kronun yedi bin kronu kazanırsın, yedi bin kronun üstünü vergisini ödersin. Nettir.
Ama diyelim ki gideceğin iş yeri otuz beş kilometre uzaklıkta. Bu sefer ne olur biliyor musun? A noktasından B noktasına gideceksin ya, otuz beş kilometre, o zaman yol masrafın yükseliyor ve yolun uzadığı için de altı bin işte yedi bin olan fradrag, yani sabit maaşın, yani vergi ödemediğin paran oluyor sekiz bin dokuz bin kron. Ondan sonrasını vergi ödüyorsun. Çünkü yola harcayacaksın parayı. O yüzden de böyle bir hesaplama oluyor Danimarka'da. Bilmeyenler için bunun altını çizerekten belirtmek istedim. O yüzden de ortalama ev kirası atıyorum kişi başı diyelim beş bin kron versen kafa başına, on beş bin alsan on bin kron rahatlıkla sana para kalıyor. Bak tek kişiden hesaplıyorum. İstersen odada da kalırsın üç bin krona. Ben yaklaşık on tane adres değiştirdim. on kere yer değiştirdim Danimarka'da. Bedavada kaldığım oldu. üç bin kron da ödediğim oldu. bin beş yüz kron da ödediğim oldu odaya. Ee, ve on dört bin beş yüz kron ev kirası verdiğim de oldu. Ee, o yüzden de yani şimdi hesaplarken normal hesaplıyorum. Kendime de hesaplamıyorum. Sizi de hesaplamıyorum. Elbette Danimarka'da da yaşayan insanlar var. Ama ortalamayı söylüyorum. Kişi başına düşeni. O yüzden de e, herkesin her dediğine inanmayın. E, bana inanın, bana güvenebilirsiniz. Sizden hiçbir çıkarım yok. Ve ortalama gördüğünüz arabaların fiyatlarını istediğiniz arabayı rahatlıkla alabilirsiniz işin gerçeği. Yeter ki ev kiranız fazla olmasın ve e, kazancınız güzelse her türlü e, araç alabilirsiniz. Hatta benim en son arabam da vardı. E, sıfır almıştık yüz on bin krona. Rahat alabildiydik yani. Alabilirsiniz. Yani imkansız diye hiçbir şey yok. Hatta şunu da söyleyeyim. Ben Danimarka'da çalışırken ilk başladığımda, ilk çalışmaya başladığımda on iki bin beş yüz kron her ay para kazanıyordum ilk başta. İlk iki ay falan böyle sürdü ilk geldiğim zamanlar. Sonra on altı bin beş yüz kazanmaya başladım. Sonraki ayları, takip eden ayları. Sonra on sekiz, on dokuz, yirmi kazanmaya başladım. En sonunda otelde çalışırken de ortalama vergiden sonra yirmi dört bin kron para kazanıyordum ben. Ee, bazıları imkansız diyordu ki imkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani Danimarka'da şeyini de gördüm ben, yokluk da gördüm, varlık da gördüm. O yüzden de güvenebilirsiniz bu konuda. Ee, eğer benden başka bir istediğiniz video varsa Danimarka ile ilgili yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açaraktan da bana ücretsiz destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.